Şimdi de sizlerle birlikte gençler çemberin analitiği sorusunu çözelim. Ne diyor soru? Bakın bize iki tane çember denklemi verilmiş. Çemberler içten teğet olabilmesi için. Şimdi öncelikle bunu bir açıklamak lazım. Çemberler içten teğet nedir gençler? Bakın büyük bir mavili çemberim var. Onun içerisine gençler bir tane yeşil çember ne yapmışız? Gençler yerleştirmişiz ve bakın birbirinin içindeymiş gibi sevgili arkadaşlar. Temas noktaları var. Tek bir noktada gördüğünüz gibi temas ediyor. T noktasında temas ediyor ve gördüğünüz gibi minik yavru çemberimiz büyük çemberin içindeyse biz buna içten teğet olma durumu adını veriyoruz. Şimdi arkadaşlar iki tane bizlere gördüğünüz gibi çember denklemi verilmiş. İlk önce içlerdeki daha küçük olacak. Nereden anladım bu çember denklemin daha küçük olduğunu? Bakın bunun yarıçapı kaç çünkü gençler? bir. Diğerinin yarıçapı gençler altı. altının karesi otuz altı olduğu için gençler demek ki mavili olan daha büyük, yani onun yarıçapı altı olacak. Diğeri daha küçük olan yeşilli olanın yarıçapı o da bir olacak. İlk önce dilerseniz gençler bizler merkezimizi yazalım. Bakın yeşil çemberimizin merkezine M noktası dersem gençler kaça kaç noktasıymış? M'ye eksi iki noktası. Bakın ters işaretlerini alıyorum. M'ye kaç oldu gördüğünüz gibi eksi iki noktası oldu. Yarıçapımız da biraz önce söylemiştik gençler. Yarıçapımız kaçtı? bir birim. Bakın buradan burası bir. Aynı şekilde buradan bu kısımda yine kaç olacak gençler? Yine bir olacak. E, büyük çemberimiz de var. Büyük çemberimizi biz maviyle göstermiştik. Hadi onun da merkezi O noktası olsun gençler. O noktasının merkezi kaça kaç? beşe M noktası gördüğünüz gibi. Aslında toplamda bunun yarıçapı da kaç gençler? O ile T arasındaki uzunluğumuz kaç gençler? altı. Hatta gençler en küçük yerde temas ettiği noktaya da meğerse kaç uzunluk varmış? dört. Sonra da belki kullanacağız, belki kullanmayacağız ama bakın onu da her zaman yine gördüğünüz gibi yazıyorum. Şimdi ne var elimde? O noktası var, M noktası var, iki noktam var ve aralarındaki mesafe dört, bir daha kaç etti gençler? beş etti. E, iki nokta arasındaki ben mesafeyi analitikte bulmayı biliyorum galiba değil mi? Karekök içerisinde ne yazıyordum? X'ler farkının karesi. beşten M'yi çıkarıp karesini yazıyorum. Araya artımızı koyacağız. Bakın yerleştirdim. Ondan sonra M'den eksi iki çıkarırsam ne oldu? M artı ikinin karesi. Bunlar aynı karekök içerisinde ve kaçı verecekmiş arasındaki uzaklık olan beşi verecek. İlk önce şu belalı karekökten kurtulalım. Yani eşitliğimizin hem sol tarafını hem de sağ tarafından nesini alalım gençler? Karesini gelin alalım. Şimdi bu kareyle karekök birbirlerini çok güzel bir şekilde ne yaptı? Götürdü. Şu kareleri de açalım istiyorum gençler. Hadi bakalım aşağı geçtim. Birincinin karesi artı ikincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katını yazdım. Aynı şeyi buraya da yapalım.
Eşittir yirmi beşe. Güzelce bakın ne kadar güzel bir şey çıktı. Soldaki yirmi beş ile sağdaki yirmi beş şimdiden birbirlerini ne yaptılar gençler, gördüğünüz gibi birbirlerini götürdüler. M kare ile M karenin toplamı iki M kare gençler. Eksi on M ile artı dört M'nin toplamı ne etti gençler? Eksi altı M artı dört eşittir sıfır. Bakın bu denklemi de ikiye bölebilirim. M kare eksi üç M artı iki eşittir. Kaçı verdi bana gençler? Sıfırı verdi. Şimdi galiba bizim ne diyordu? M'nin alabileceği değerlerin çarpımı nedir? Bakın aslında bir anda ikinci dereceden hani bu kökler toplamı ya da kökler çarpımı vardı gençler. onuncu sınıf konusudur aynı zamanda. M bir çarpı M iki aslında istiyor. O da nedir sevgili gençler? Kökler çarpımı C bölü A dediğimiz ifade, yani ikinin bire bölümü olacak. Bakın M'leri bulmadan direkt olarak kökler çarpımından buluyorum. Demek ki cevabımız kaçmış gençler? ikiymiş.